Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma, Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün soğandan taze soğan yetiştireceğiz. Böyle cücükleyenleri ben fark etmiyor, uzun saksılara da dikebilirsiniz. Böyle böyle de tutturuyorum bunları. Bu da Melisa'nın saksısıydı ama burada büyüsün. Ben çok seviyorum taze soğanı tüketmesini. Size tavsiye ederim. Böyle dikelim. Bakımı kolay yani. Suyu kurudukça dökebilirsiniz. Yani sadece kökünün böyle şöyle kökü toprağa değmesi yeter. Şimdi bunu alayım ve de çoğalttıklarıma bakalım. Böyle. Uy. Aynen. Taze soğanlarımız. Hiç böyle kökünden çıkarmanıza gerek yok. Şuradan bıçakla kesin. Tam şurada. Yeniden fışkırıyor. Yani şuraya bakın. 2 tane, 3 tane birden çıkmış yani. Şuradaki de nane. Küçük bir nane. Daha bahçede bir saksım, iki saksım daha var. Hadi dedim şunları da köklenmiş, filizlenmiş dikeyim. Öyle filizleyenleri hemen ya bir tane saksı ayarlayın kendinize. Hemen içlerine sokuşturuverin. O orada büyüsün. En azından size şey olsun, taze soğan. O da neden? Artık arkadaşlar pahalandı her şey. Artık hani evde neredeyse kendimiz yetiştiriyoruz. Taze soğanı bile. Taze soğanı kilosu almış gitmiş başını. Demet satıyorlardı. Şimdi kiloyla satıyorlar. O yüzden ben de burada yetiştirip yetiştirip yiyoruz. Ailecek yiyoruz, seviyoruz. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ha, bu son küçük bir şey daha söyleyeyim. Güneşli ya da gölgeli yerlerde yetiştirebilirsiniz ama rüzgardan birazcık uzak tutun. Böyle dalları kırılabiliyor. Şöyle. Yine hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın yine.